İlk kırk beş dakikanın düdüğünü bekliyoruz ve karşılaşmaya Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz başlıyor. Başarılar diliyoruz takımımıza. Bugün sahada takımımız şimdi atak sol tarafta nasıl geliyor? Şimdi Muhammed Mustafa Yıldırım bir orta yerden, şimdi Tahir Babaoğlu. Tahir ama Spor'dan Hakan, Hakan Barış, Hakan, Hakan verdi pası orta, bir anlık anlaşmazlık takımımızda. Orta alanda top kaybı, şimdi Isparta Spor geliyor, bir vuruş kalecimiz Furkan Köse. Rutta golü önledi Furkan Köse. Ceza sahası Ali kalabalık şu dakikada, şimdi bir orta Halil'den bir kafa, savunma önledi ya. Bir vuruşta kaleci, gol! Bakıyorum golü Hakan Yavuz mu attı? Karambolde güzel bir vuruş ve topu ağlarda. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz dakika yedide golü buldu. Hakan çok süratli gidiyor. Hakan şimdi orta alanda. Hakan Yavuz'u gördü. Hakan, Hakan, Hakan Yavuz şimdi. Tahir Babaoğlu şimdi bir vuruş. Topu ağlarda ve gol! Muhammed Mustafa Yıldırım atıyor. Şık bir gol. Olağanüstü bir gol. Genç isim attı Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüzde. Muhammed Mustafa Yıldırım. Dakikalar on üç gösteriyor. Isparta otuz iki Spor sıfır. Şimdi Isparta hata sol taraftan uzun bir orta, orada savunması Hasan Hatipoğlu kafayla karşıladı. Köşe vuruşu. Muhlis kullandı. Bir orta savunmamızda Hasan Hatipoğlu şimdi bir şut, top dışarıda out. Aldı top güzel altı. Halil İbrahim ceza sahasına kadar gidiyor. Halil İbrahim orta. Yiğitan Güleli yöneti. Çok hızlı bir süratli bir şekilde girişi. Hakem kart dedi şimdi Isparta'da kaldı ama öncesinde bir Bayrak var havada. Offside. Tahir Babaoğlu topu ayağına tuttu. Tahir rakibine geçti. Sol taraftan hızlı geliyor ceza sahasına. Bir vuruş. Savunma önleti Isparta Spor'ta kaleci Berk'te kaldı. Ali Marlak topun başında. Alim kullandı. Uzun bir orta savunmamızda Berkan Mağaz. Orta bir gerginlik Hasan Hatipoğlu ve Mehmet Küçükdurmuş'tan bir anlık tansiyon arttı Şehir stadyumunda. Sol taraftan hızlı bir şekilde geliyor Isparta Spor. Uzun bir orta ceza sahasına, bir kafa orta Hasan Hatipoğlu. Kontrolün kaldı top. Cemal şimdi Ali Marlak. Ali Marlak uzun bir orta ceza sahasına bir vuruş. Top ağlarımızda. Top ağlarımızda kırk birinci dakika. Isparta Spor farkı bire indiriyor. Furkan sol tarafa Samet ve ilk kırk beş dakika Iğdır Şehir Stadyumu'nda sona eriyor. Şimdi tekrardan orta alanda Emre Can gönderdi, sol taraftan hızlı geliyor Isparta Spor, bir vuruş. Kafa vuruşu, top dışarıda. Şimdi Ali Marlak. Ali şimdi gönderdi orta, top kaybı. Caner Çallı pas attı, bir vuruş. Muazzam bir gol! Olağanüstü bir gol! Caner Çavlu neler yaptı? Harika bir gol! Harika bir gol! Boş kaleyi gördü ve muazzam bir golle farkı ikiye yükseltti. Sezonun golü diyebiliriz. Caner Çavlu, Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü forması altında ilk golünü attı.
Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüzün üçüncü golü. yirmi iki numara Canlı Canlı Canlı.
Caner Çavlu gerçekten olağanüstü. Kaptırdık derken Muhammed Mustafa Yıldırım vurdu, kaleci Berk. Hatalı bir pas şimdi Hakan Yavuz'dan Hakan Barış. Hakan Barış vurdu, top az farkla dışarı out. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi Hakan Barış baskısı, hakem oyunu durdurdu ve sarı kartı kime verecek diye bekliyorum ve Furkan sarı kartı gördü Isparta otuz iki Spor'ta ve kırmızı kart. Kırmızı kart, maçın ilk kırmızı kartı.
Isparta otuz iki Spor on kişi kaldı. Halil İbrahim, Halil güzel geçti rakibine şimdi Tahir Babaoğlu, Tahir, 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 haydi Tahir, Tahir vurdu, top dışarıda. Tahir rakibine geçerek son vuruşta etkili bir pozisyon denemek istedi ama top out'a çıktı. Tekrar Hakan sol tarafı görüyor. Orta Ali İbrahim. Halil İbrahim Sönmez. Halil şimdi Tahir Babaoğlu'nu gördü. Halil vurdu ve gol! Ne yaptın Halil? Ne yaptın sen? Çok güzel bir şut, güzel bir gol. Fark üçe yükseldi Iğdır Şehir Stadyumunda. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz dört, Isparta Spor bir. Maç farka gidiyor.
Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüzün
Şimdi güzel verdi. Sol taraftan Halil İbrahim tekrar geldi. Halil, Halil vurdu. Kaleci Berk. Bir vuruşta top dışarı çıktı, out. İlk Halil vurdu. Kaleci önledi. İkinci vuruşta Tahir Babaoğlu out'a gönderdi kafayla. Tahir Babaoğlu. Tahir topu tuttu. Rakibi baskısı. Tekrardan Halil İbrahim. Halil İbrahim vurdu. Iğdır'da soğuk bir hava hakim. Pazar Ova Beyleri ve Forza Diriliş Yeşil Barikat grupları bugün takımımızı yalnız bırakmıyor.
Futbol Kulübümüzün oyuncu değişikliği.
Umut Mert Toy olduğunu görüyorum.
Oyundan çıkan oyuncumuz beş numara Hatipoğlu.
Oyundan çıkan isim Hasan Hatipoğlu. İlk oyuncu değişikliğini yapıyor. Caner şimdi Hakan Barış. Hakan, Hakan. Tahir Babaoğlu şimdi gönderdi Hakan'a, şimdi Ali İbrahim kazandı. Şimdi Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed vurdu, kaleci Berk. Umut, Umut, Umut ileri kadar geldi. Umut vurdu. Yandan dışarı out. Genç isim Umut Mertoy. O da takımımıza kiralık olarak gelen isimler arasında. doksan dokuz numarayla Mustafa Tahir Babaoğlu oyundan çıkan isim oluyor. Yerine Ömer Şişmanoğlu dahil oldu.
Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüzün oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan oyuncu.
Hakan verdi. Kerim Avcı. Kerim. Sol tarafta Yusuf Öztürk. altmış altı numarasıyla Yusuf. Dakikalar ve doksan dakika bitiyor. Iğdır Şehir Stadyumu Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz iki bin on dokuzuncu hafta müsabakasında Isparta Spor'u eli boş göndererek mağlup ediyor.